Selamun Aleyküm arkadaşlar. <clears throat> Deniz ÖZÜPEK kanalına hoş geldiniz. Tekrar tekrar. Ee, bugün otuz bir Aralık iki bin yirmi Perşembe günü ee, çekiliş yapacağız demiştik. Şu anda ofisteyim. Ee, çekilişi başlatıyorum Allah'ın izniyle. Şu şekilde Simpliers diye bir e, site var. Burada yapacağız çekilişimizi. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum. Şu şekilde Deniz ÖZÜPEK kanalını görün arkadaşlar. beş yüz seksen bir aboneye ulaştık. beş yüz seksen bir aboneye ulaştık. <clears throat> Allah'ın izniyle. Fake hesaplardan katılanları e, geçersiz olacağını belirttim arkadaşlar. Şu şekilde ben az önce bir ayar yaptım. Çekiliş videomuzu açalım. Şu şekilde bunu başlatalım. Hatta bir saniye arkadaşlar. Videolar diyelim. Çekiliş videomuz beş yüz aboneye özel. Bunu açtık.
Yedi. Şimdi biraz daha sefer yapmaya başladı arkadaşlar. Şu anda kısmı geliyor.
Durduralım. Şuradan linki alıyorum arkadaşlar. Kopyaladık. Çekiliş burada YouTube için. Buraya geliyorum arkadaşlar. Linki yapıştırıyorum. Çekiliş kurallarını göstereyim arkadaşlar. Asil sayı bir, yedek sayısı bir. Ee, her kullanıcıyı bir kere say. Ondan sonra şu şekilde yorumları getir diyoruz arkadaşlar. Allah'ın izniyle yorumlar gelecek. Evet arkadaşlar, şu şekilde görün. Deniz ÖZÜPEK. yüz doksan dört tane yorum var. üç yüz görüntüleme almış videomuz.
Aşağı doğru indiriyoruz. Burayı on saniye yapacağım. Evet arkadaşlar, burayı on saniye yaptım. Katılımcıları gör diyorum arkadaşlar. En üstte benim ismim çıkıyor. Çünkü yorum yazdığım için. Kendime de çıkarsa tekrar bir daha çekiliş yaparız arkadaşlar. <laughs> Şu şekilde arkadaşlar. Herkes hani isimlerini görsün. Pitbull Krallığı, Ahmet Dönmez YouTube'da, Hollandalı Kuşsever, Mustafa Çiçek, Hasan Özüpek. Bu şekilde arkadaşlar. Devamını getire basıyorum. Ramazan Katırcı, Kuşlara Fısıldayan Teta, Tatar Sedat. Tatar Sedat ee, sıkı bir dostumdur arkadaşlar. Sağ olsun o da katılmış. Abone olup destek verenler için de çok çok teşekkür ediyorum. Devamı gelecek arkadaşlar çekilişlerin. Daha güzel çekilişler hazırlayacağım. Şu şekilde arkadaşlar yüz doksan dört tane. Hani biraz yavaş gidiyorum ki herkes görsün ismini. Abi ben çıktım mı çıkmadım mı demesinler. Özer Özavcı, Diren Barış, Can Selvi, Yahya Selim. İşte gidiyor arkadaşlar. Devamını getir diyorum. Ahmet Kala, Ahmet Engin, Bahadır Bayar. Bu da bizim yılbaşı hediyemiz olsun arkadaşlar. Biz tabi yılbaşı kutlamıyoruz. Dinimiz gereği. Elhamdülillah. Mekke'nin fethini kutlayalım biz de arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Yunus Kandemir, Kerem Cem, Metin Güngör, Baran Akbaba. Devamını getir diyorum. Halil Tarhan, Esarettin Bedeli, Araf, Akıl Oyunları, en son e, yorum, Boyacı Süphan arkadaşlar. Bunu şurada da kapattım. Şu şekilde videoda yorumlar sekmesinde sıralama ölçütünden en yeni yorumları dediğim zaman Sıralama ölçütü en iyi değil, en yeniler. Önce en yeniler. En son Boyacı Süphan görün arkadaşlar. Urfalı Abdi. Burada kapattık mı? Katılımcıları bir daha gör diyelim. Şu şekilde hızlı bir şekilde aşağı getirelim. Görün arkadaşlar. Urfalı Abdi, Boyacı Süphan. Bismillahirrahmanirrahim diyerek arkadaşlar çekilişi başlattım. Şu şekilde çekilişimiz başladı. Yunus Orhan'a çıktı arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Yedek ta- talihliler de Kuşçu Sülo. Evet arkadaşlar. Şu şekilde. Onun için bir kapak sayfası alalım. Tebrik ediyorum. Yunus, e, irtibata geçersen benimle abim veya kardeşim, arkadaşım ya da benden yaşça büyüksen iletişim bilgilerini verirsen kuşu göndereceğim arkadaşım. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Daha güzel videolar gelecek inşallah arkadaşlar. Hayırlı günler.